Bu haftaki konumuz kum saati. Evet. Çok eskiden e, bizim bu kolumuzdaki ve duvarlardaki saatler daha icat edilmemişken kum saatini zamanı belirlemek için kullanırlarmış. Böyle bir cam fanus. Bu taraf daha şişkin, bu taraf daha şişkin. Ortası biraz dar. İçine su da koyarlarmış, kum da koyarlarmış. Ama adı kum saati kalmış. Şimdi bizimkinin içerisinde su var. Bu taraf güneş artık doğuyor diyor ki güneşimiz var. Su yavaş yavaş akıyor ve artık burası gece oluyor. Şimdi sizlerle bunu aşama aşama tasarlayalım, çizelim. Önce malzemelerimize bakalım. Kum saatimizi de şöyle kenara alalım. Şimdi kalemlerimiz var, resim kalemlerimiz. Renkli renkli ve resim kağıdımız var. İki tane de keçeli var her zamanki gibi. Ben şimdi size kum saatini nasıl çizeceğinizi göstereceğim. Önce bir tane kalem alıyorum elime. Şimdi iki tane daire yapıp ortasını birleştireceğim çocuklar. Şimdi buradan bir daire yapıyorum kocaman. Aynı daireyi de aşağı yapacağım. Evet. Şimdi bir tane de aşağıya daire yapacağım. Tamam. Şimdi ortasını birleştirdik mi kum saatimiz tamamlandı demektir. Bir buradan birleştirdik. Bir buradan. Fazlalık yerlerini sileceğiz şimdi birlikte. Evet. Hatta biraz daha bile inceltebiliriz. Belini incecik yapabiliriz. Kumlar oradan patır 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 düşmesinler yere. Zaman bizim için çok değerli. Geri kalan yerlerini hemen silelim. Evet. Şurayı da düzelttik mi? Tamam. Şimdi sıra geldi bu iki cam parçası, daha doğrusu artık bir bütün oldular. Nasıl duruyor? Demişler ki biz bunu tutabilmek için böyle kenarlarına biraz çubuk ekleyelim. Alttan üstten birleştirelim. Böyle masamızın üstünde dursun. Hemen burayı bir düzeltelim. Şöyle bir düzlük çizelim. Bir tane de altına çizelim. Tamam. Buradan ve buradan iki tane böyle uzun çubuk çıkaracağız. Biraz da süsleyeceğim buradan çubuğumuzu. Evet. Geldim bir de buraya.
Tamam. Şimdi artık bir çubuk içerisine aldık mı? Aldık. Şimdi bu çubukları biraz ayırmamız lazım camdan, değil mi? Sonuçta bu cam kırılmasın aman. Hemen geldik buraya. Şurayı bir ayırdık. Bir de burayı tam ortasını istediğiniz gibi yuvarlakla birleştirebilirsiniz. Geldim, tekrar ayırdım. Yine burayı ayırdım. Yine bir yuvarlakla birleştirebilirim artık. Buralarını da isterseniz şöyle küçük bir ayıralım hemen. Camın aslında sadece buna tutunmuş olduğunu görüyoruz burada. Evet, bizim kum saatimiz aslında çok güzel oldu şu an. Şimdi bizim kum saatimizde güneş doğuyordu, gece aşağıdaydı. İçinde su var aslında bu kum saatimizin. Hemen denizimizi ve dalgamızı yapıyoruz. Evet, yaptık. Hemen içine küçük küçük dalgalar ekliyoruz. Oo, buraya çok güzel bir güneş yapacağım şimdi. Güneşi hemen turuncuyla yapıyorum. Hmm, doğmuş. Çekilin diyor, ben doğdum. Hemen güneş ışıklarını. Evet. Oo, çok sıcak. Tam tepede. Evet. Birazdan ben ona bir kırmızı falan da ekleyeceğim. Şimdi geldik aşağıya. Yine aldık mavi kalemimizi. Burası gece. Şimdi buraya da güneşin tam hizasında kocaman bir ay çizeceğim. Siz ay dedeyi çok seviyorsunuz. Evet. Çizdik. Tamam. Ay dedenin alt kısmı bulutlar olacak. Aman en sevdiğimiz. Kocaman bulutların üstünde ay dede ya. Evet. Bulutlarımızı da yaptık. Burada da yıldızlarımız var. Biz yıldızlarımızı istediğimiz renk yapabiliriz. Ben turuncu yapacağım ki belli olsun. Tamam, yıldızlarımızı da yaptık. Şimdi sıra geldi boyamaya. Yıldızlarımız çıkıyorsa nedir? Hava karanlık. O yüzden hemen koyu maviyle boyuyoruz. Aman yıldızlarımızın çevresinden geçelim. Dikkat edelim, yıldızlarımızı boyamayalım. Ay dedenin de içini boyadık.
Evet. Bulutlarımızın olduğu yerleri şöyle hafif geçsek yeterli. Çünkü onlar zaten bembeyaz. O yüzden bulutlarımızı şöyle bir hafif kenarlarından biraz bastırsak, geçsek belli olsa yeterli bize. Tamam. Şimdi hemen ayımızı da belirtiyoruz. Şöyle çizelim etrafını. Hatta birazcık da içini şöyle iç kısmını hafif boyayalım ki ay dediğimiz ortaya çıksın. Çünkü hava karanlık. Hemen kenarlarından şöyle geçtik. Altına da geçtik. Tamam, çok güzel. Şimdi sıra geldi buraya. Burada ne var? Burada deniz var. Güneş vurduğu zaman denizi nasıl görürüz? Daha açık renk görürüz, değil mi? O yüzden biraz daha hafif boyuyorum burayı, çok bastırmadan. Çünkü denizimizin rengi açık. Çünkü güneş vurmuş. Harika. Şimdi artık denizimizin dalgalarını belli etmek için hafif hafif kenarlarından geçebiliriz. Hafif meltem var galiba. Çok hafif dalgalarımız var. Evet. Çok güzel. Şimdi artık kırmızıyla güneşimin ışıklarını birazcık daha canlandırabilirim. Güneş ışıklarında neler var? Hangi renkler var? Hepsi var. Kırmızı var aslında, sarı var, mavi var. Tüm ışıkları barındırıyor. Bizim gördüğümüz, bizim gözümüzle gördüğümüz sadece kırmızı, turuncu tonları, sarı tonları. Aslında bütün renkler var. Ortasını ben turuncu yapmak istiyorum. Şimdi kenarlarından da biraz geçeceğim. Süsleyeceğim ben güneşim canım. O benim güneşim, öyle olmaz. Çok sıcak ya. Evet. Güneşim tamam. Şimdi sıra geldi. Bu hani cam fanusumuzu tutan şu boruları boyamaya. Ne renk? İstediğimiz renk. Hemen alayım. Biraz daha koyu renk olsun benim şöyle.
Kenarlarından en son siyahla geçeceğim tekrar. Siz istediğiniz renk boyayabilirsiniz çocuklar. Çevire çevire boyuyorum. Bana daha rahat geliyor. Bilmem siz nasıl boyuyorsunuz. Boyama işlemini tamamladım. Şimdi sıra geldi çevresinden siyahla geçmeye. Ben belli olsun istiyorum birazcık. Daha biraz daha şöyle bu bel kısmını biraz daha incelteceğim. Çevirelim. Çevirdik. Evet. Şimdi siz ne güzel renklerde yapmışsınızdır. Ay, ay, ben kesin yine kıskanırım, o yüzden görmek istiyorum. Yuvarlaklarımın da içini boyadım. Evet, bir burası kaldı. Tamam. Şimdi bizim aslında bu hani saat ya, zaman ne yapıyor? Akıp geçiyor. Bu onu aslında gösteriyor. Biz küçük küçük de rüzgarlar yapıyoruz üstüne.
Saatimizi sokağa mı koymuşlar canım? Böyle küçük rüzgarları niye yapıyoruz biz? Benim hoşuma gidiyordu ondan. Hemen altına hafif gölgesini de verdik mi? Niye? Çünkü bir yerde duruyor. Tepede duracak hali yok ya canım bizim kum saatimizin. Aa. Evet.